I'll eat when I'm hungry, I'll drink when I'm dry.
<laughs>
Aa, şu işte koy.
Ha.
Koymadı.
Koyulmuyor mu?
Aa, bunu geri koyuyorum. Ha, bunu bitir. Aa! Buldum. Bittim ola bittim. Dın dın. Dın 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 dın. Kapı niye yarım açık? Komple açın şunu. Büyük anne bağırma ananı. Aa, not alacak şimdi.
Büyük anneye gerek kalmadı.
Fazla kaldıramıyorum.
I just can't.
Kaldıramıyorum. <laughs> Bunun böyle bir sorunun olduğunu bilmiyordum evlat.
My whole body is going numb.
Tüm derim uyuşmaya başladı.
Hı. Sol tarafta bir şey mi dönüyor lan?
Why is this happening to me?
Ha pervaneymiş ama.
This must be a combination of something.
Bu, aa. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sağ. 1, 2, 3, 4 sol. Bunu alamıyorum. Büyük babanın ofisi buradaydı değil mi?
Hı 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 hı.
Den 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 den.
Kırmızının şeymiş şimdi.
Evet evet, o tahminim.
Hı.
Çünkü başka kasa kalmadı açılmadık.
Açılmadı kasa, bırakmadım.
Ve.
Ve. Ve. Kırmızılar. Ne dedik buna? 2, 4, 6, 8, 10, 11 sol. 2, 4, 6, 7 sağ, 4 sol. 11 sol, 11, 7, 4. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 7 sağ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4 sol. 1, 2, 3, 4. What the fuck?
Dıştan içe mi yaptın? İçten dışa yap.
4 sol, 7 sağ, 11 sol. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Şuraya kadar gidecek işte. No.
Kırmızılarla işaretlediği kadar olabilir mi?
Belki de.
Hmm.
1, 2, 3, 4, 5. 5 sol. 1, 2, 3, 4 sağ. 1, 2, 3, 4 sol. 5, 4, 4. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. No. <coughs> Siyahlarla belki. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs>
Bir dakika, tersten deneyelim. 4 sola, 4 sağa, 5 sola. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Nope. Dediğim gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sola. 1, 2, 3 sağa. Hepsi kırmızı. Bu ne oğlum?
Hmm. Yani kırmızılardan sayarsak o zaman en içteki dört
Ha, okları da sayıyoruz. Okları da sayıyoruz.
ebenin.
Emin misin?
Oklarda da kırmızılık var. Oklarda da kırmızılık var.
1, 2, 3, 4, 5, 6 sol. 1, 2, 3, 4, 5 sağ. 1, 2, 3, 4, 5 sol. 6 sol, 5 sağ, 5 sol. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aa. Aa. Oha!
Oha!
Paralara bak.
Para!
Johnny! Here comes Johnny.
Şimdi Johnny'yi paraya al.
Oğlum ne kadar para var burada. Ananı. Çek çek. Basarız sonra bunu. <laughs> Yani şimdi Johnny'nin odasına gideceğiz ama inşallah korkmayız.
<laughs>
Değil mi Madison'cığım? Madison. Did you take your medicine?
Ay.
Yaptığım şakalara bak. Şakalar şakalar. Komiklikler falan.
Komiklikler, şakalar.
Çabuk aç, korkuyorum. Here comes Johnny. Ananı
This used to be Dad's room.
O ne lan?
What?
Kuşu kurtarabilmek için tavşan zıpladı. Göklere daldı. Dostlarını arkasında bıraktı umursamadan. Fare yılanın kursağında kaldı. Köpek balığı derinlerde yüzgeç çırparken ortada bir tek bu plan vardı. Bird, rabbit, snake, rat, shark.
Tak. Aha. Ananı s**eyim ama ya. Kaç tane bulacağım ben bundan?
Ha, bir de hangi ağırlık hangi şeyin <unintelligible> tabii.
Ha, sıralaması olacak. Wow. Bunu ver bakayım. Yani burada ateş, suyu, toprak, tahta yapacağız.
Aynen öyle.
Tahta mı? Hava olmasın.
Tahta tabii soruna mı gitti?
Ne diyordu? Şu kapıyı kapat, benim bir canımı sıkma. Bird, rabbit, snake, rat, shark.
Şu kurtarmak için tavşan zıplamış.
Bird, rabbit, snake, rabbit, snake, rat, shark.
Ve hepsi o zaten de.
Rabbit, snake, rat, rabbit, snake, yok. Rabbit, snake, rat, shark. Tamam, diğer ağırlık nerede? Ha, diğerine ihtiyacımız yok. Şunu da ver lan. Bunu da ver lan.
I'm carrying too much already.
Alamıyor muyum? İyi.
Fazla eşya taşıyor.
<clears throat> Bir saniye. Rabbit,
O sıralama değil, dur.
snake, rat, rabbit, snake, rat.
Okusana bir de.
Al.
Bak köpek balığı derinlerde yüzgeç çırpıyormuş. Tavşan zıplıyormuş, göklere dalıyormuş. En yukarıda tavşan duracak o zaman. En aşağıda köpek balığı olacak büyük ihtimalle. Fare yılanı kursağında kaldı derken acaba eşit mi olmaları gerek?
Fareyle yılan eşit. Aynen. Rabbit nerede abi?
Eşit zaten.
Tamam, rabbit'e bir şey koyma. Buna şunu bir koy bakayım. Buna da bunu koy. Şarkı en aşağıda olmayacak mı oğlum?
Hı.
Şarkı en aşağıda. Ben şimdi şey bunu şunu ver bakayım. Bence sıralamaya göre kanka. Çünkü başka bir ağırlık yok elimde.
Değil mi?
Saat var bir de.
Saat.
Aldığın saat var ya, bitiremedi bunu, bitirmeye fırsat olmadı dediği saat.
Aha.
Taşlardan biriyle aynı ağırlıkta olabilir mi?
Aa.
Mesela fare ve yılanı aynı şeye çekebilirsin böylece.
Hmm.
Tam kuş kalktı mı kuşun kafesi? Ha, kalktı.
Kanka ben bir sıralamaya göre deneyeyim mi ya?
Dene abi.
Tamam bu
I'm carrying too much already.
en aşağıda shark olacak. Tamam. Rabbit, snake, shark. Rabbit yukarıda kalsın. Snake, bir dakika. Bird, rabbit, snake, rat, shark. Bird burada. Rabbit. Rabbit'i en yüksekte mi tutacağız? Snake. Ne diyor şimdi burada? Bird, rabbit.
Bir İngilizce okusak bir dakika.
Bir dakika dur. Bird, rabbit, snake, rat, shark. Şimdi bird en aşağıda. Rabbit dedi değil mi? Ha. Rabbit, snake, rat, shark. Bence şunu şöyle yap. Buraya koy. Rabbit, shark. Shark'a da şeyi koyacağız. Şunu koyacağız. <clears throat> Bird, rabbit, snake. Buna büyüğünü. Buna da bir ufağını. Shark. Bak. Bird, rabbit, snake, rat, shark. Niye açılmıyor lan?
Ha?
Bir yazıya gelsen abi, bir daha yazıya bak. Yok, İngilizce bakacağım. Ha, yılan şey farenin altında kalıyormuş ki. En yukarıda tavşan, sonra fare, sonra yılan
Of of. Koyayım çevirinizi ya. Sonra fare. Sonra yılan, sonra shark.
mı? Yoksa değil mi? Aynen. Çeviride sıkıntı var. Tahmin ettim var ya.
Çevirisini ya. Hadi numara çıksın. Çıkmadı. Hala elimizde 086 var. Bu ne? Blue.
So this is the book that everyone was talking about?
Aç bakayım kitabı.
<laughs> Tipe bakalım.
Aynen.
Long, long time ago, there was a creature whose name was unknown. Ha, İngilizce okumayayım. Çok ama çok uzun zaman önce adı olmayan bir yaratık varmış. Sonra onu. It had always lived alone and was often seen on its own.
Ha.
Lan ne kadar on on on. Hep bir başına yaşamış ve kendi halinde takılmış. Orada niye iki kafalı çocuk var?
Biri de şeytan, bir tanesi de.
Ve top oynuyorlar.
Hmm.
Tövbe.
Peki ya.
Buz gibi bir gecede o kadar çok hüzünlenmiş ki kafayı koyduğu gibi 2 gün boyunca uyumuş.
Ben değil miyim ya?
Üçüncü gün olduğunda gözlerini açınca karanlıktan başka bir şey görmemiş. Gözlerini karanlıkta kaybettiği bir hastalıkla uyanmış. Yaratık huzursuz bir şekilde yataktan fırlayıp emekleyerek bir yerlerde olduğundan emin olduğu gözlerini aramaya başlamış. Sürünerek ve yuvarlanarak ilerlemiş, dizleri mahvolmuş. Gözleri çıkıp yuvarlandığı için ikisi de toz gibi ufalanmış. Gözlerinin nerede olduğuna dair bugüne dek bir ipucu olmasa da aramayı bırakmamış.
Wow.
Gördüğün gözlere dikkat et ve ışıkları açmayı ihmal etme. Çünkü eğer kaçamazsan senin gözlerinde gider, unutma. Make sure to turn on the lights. Ananı Işıktan korkuyor. Kendini korumak için parlak bir şeyler kullan.
Işıklar gitti bu arada arkada.
Evet, onu ananı dedim ya. Abi ya.
Galiba.
Ne kadar boktan bir orijin hikayesi bu ya.
The room has changed.
Hadi lan. Harbi mi? Vallahi mi?
Allah çarpsın de inanmam bak.
Sherlock.
Look, we have a Sherlock here.
Hı.
N K C B.
EKG. EKG makine değil mi?
Ha, kalp ritmini ölçüyor.
Hi, my name is Johnny.
I know this isn't
Bu bunun imkanı.
but I can't this.
Erez Cane.
Fakat sanırım bunu baba yazdı.
Baba yazdı.
Baba Yaga.
Arkadan bir kapı sesi geldi bu arada.
Hep geliyor ya.
O hep geliyor ya, aynen.
Onlara alıştık.
Aşağı neyimi daldırayım?
<laughs> Benim aklıma bir fikir geliyor ama.
C, K, D, C, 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 U.
Cum.
Abi hiçbir şey atamıyorum. Ne güzel. Wow, wow, wow. Muhtemelen burada bir şey bulacağız. Ben bir tık işi işemek istiyorum.
I'll eat when I'm hungry, I'll drink when I'm dry.